Evet arkadaşlar, ben Kececompany. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Bence güzel oldu. Bu videoyu neden çekiyoruz? Biz Instagram'da içerik üretiyoruz. Buradan işi biraz daha profesyonele dökmek için normalde telefonla videolar çekiyorduk. Bugün buradan profesyonel bir kamera, bir tane mikrofon, bir tane de gimbal alıyoruz. Tamam. Kapatmıyorum. Tamam o zaman gidiyoruz. Oğlum ben niye taşıyorum bunu? Sen taşı. Merhaba, kolay gelsin. Heh, Sedef Hanım orada. Sedef Hanım müsait mi acaba?
Mecnun!
Video çekiyoruz. Sedef Hanım merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi, siz nasılsınız?
Sedef Hanım. Sedef Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Mağazasının müdürü. Şimdi Sedef Hanım.
Biz zaten paketimizi Ha öyle mi?
Aa, bir daha oluşturacağız. Bir tane Sony A6700 müydü?
Çikolata mı alıyorsun? Bir tane Sony ne demek?
<laughs> Evet, bir tane Sony A6700 alıyoruz. Hemen arkasından bir tane DJI'nin şurada RS Mini 4 Pro yok. Mini 4 Mini 4, evet, Pro'su yok bunun. RS4 Mini alıyoruz.
Onu hemen açalım diyormuşum.
<laughs> Acil gimbal lazım. Bir tane de DJI Mic 3 alıyoruz.
Bir tane de
Evet. Arkadaşlar çok güzel. Büş beğendi, hafif de bu arada dedi.
Aynen.
Düşünceleriniz ne Büşra Hanım?
Yani çok güzel görünüyor. Çok para ama çok güzel.
Çok mu güzel?
Çok güzel, evet.
Açılışını yapacaktık.
Umarım kullanabiliriz.
Direkt açık.
Bu şey bu arada o kutuyu açacağız sonra.
Kanka ama bu şey ya, demo bu ya, demo. Biz kendimizinkini direkt açarız. Bunu şöyle takayım herkesin duyacağı bir yere. Okey. Bu da DJI Mic 3 en son çıkan. Arkadaşlar her şeyin en son çıkanını aldık. Bu arada bunu nasıl kullanacağını hiç bilmiyorum ben. <laughs> Bunu artık biz çözene kadar yaz gelir.
Onun eğitimine falan gitmemiz lazım.
Yok be artık.
Valla.
Bu arada bunun birazcık, ben birazcık değil, dün bütün gece bunu inceledim. Bütün gece. Full bunun videolarına baktım. Aynı zamanda bunun videolarına baktım.
Diyoruz. Aslında
Bu yapay zeka destekliymiş. İşte içindeki sensörden kaynaklı mesela kişiyi tanıyormuş ve hep sürekli kadrajın ortasında tutuyormuş. Öyle diyorlar. Deneyeceğiz, bakacağız. Tabii doğru mu değil mi bilmiyoruz. Bunda da arkadaşlar bunun şöyle güzel bir yanı var. Bu hem profesyonel kameralar için, DSLR kameralar için, hem de aynı zamanda içinde bir kit çıkıyor. Bu kit sayesinde de telefonda çok rahatlıkla kullanılabiliyor. O yüzden bunu tercih ettim. Çünkü yeri geliyor bazen hem kamerada hem de aynı zamanda telefonla çekim yapmamız gerekebiliyor. O yüzden bunu tercih ettik. Şimdi diyecekler bu kadar bilgiye nereden hakim? Arkadaşlar dün YouTube izledim. Full. Full. Hepsini araştırdık, baktık, yapay zekaya sorduk.
Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım işte. Bekliyorum heyecanla.
Tamam, bunları alıyoruz. Şimdi ödemeye geçiyoruz.
Hadi sen götür kasaya.
Hadi. <laughs> Aşkım düşüncelerin neler?
Şimdi öncelikle çok mutluyum. Şimdi biz kaç para verdik bu aldıklarımıza?
107.501 lira mı ne ödedik herhalde.
Yani 70.000 TL'miz vardı zaten.
Ama
Onun üzerine 37.000 lira biz harcamış olduk.
evet.
Ama Soner'in şöyle bir matematiği var.
Bak şimdi. Nasıl oldu biliyor musun?
Ya bir dakika. Sen kârda mı olacaktınız?
Evet. Öyle olacak. Bir şeye göre ama bana göre öyle değil bak şimdi. Şimdi benim mantığıma göre. Kamera değil mi? Evet. Buna güzel bir indirim yaptılar. Bunu aldık. Bir 3-4 lira bundan karımız oldu. Evet, bunlardan zarar etmiş olabiliriz. Çünkü 18.000 liraydı 2 gün önce bir indirime girmiş. Sonra
O zaman buradan ettiğin 5.000 liralık karı 2.000 liraya düşüreceksin.
hayır, 3'e düşüreceğim. Matematiğin de kötü. <laughs> 5'ten 2 giderse. Değil mi?
Sen bunu iyi kandırıyorsun.
Allah.
Kandırıyor.
Neyse, bu 24'e çıkmış tekrardan. Zorla bunu 20'ye indirttik. Bu da 26.500'den 24'e düştü.
Düşür.
Düşürdüler. Şimdi bizim 70.000 liramız vardı. Tamam mı? 107.501 lira tuttu burası. 37.000 lira. Değil mi? 37.000 lira ekstra.
Biz bunları bu arada... Evet tamam.
37.000 lira üstüne ekstra para verdik. Ama şimdi ben kendi ekipmanlarımı 9.000 liraya sattım. Hadi düzleyelim 10 diyelim.
Düzlüyor bu arada. 10 diyor yani.
Tamam.
10 demeyelim, 9 diyelim.
Ha, 37'den kaldı 27. Doğru mu? 27.000 lira.
Evet.
Ha?
Çok sıcak. Hadi 27 de.
Sen hadi 27 diyelim.
Evet.
Sen geçen hafta bana harcayabilmem için yani hadi dedin ki 5.000 lira bu hafta çocuğa çok iyi baktım 5.000 lira hakkım var dedin.
O para da sanki başka bir yerden bize geliyormuş gibi, bizden çıkmıyormuş gibi.
Neyse neyse onu karıştırma. <laughs> Şimdi ben onun bir buçuğuna çanta aldım.
Evet.
Ekipman çantası. Kaldı 3500 öyle. Kaç para oldu bizim? Yani bunlara
23,5 falan.
değil mi? İyi bence. 23.000 lira vererek, 23.500 lira vererek ekipmanlarımızın hepsini profesyonel hale getirmiş olduk bence.
Yani 37.000 değil.
Zaten bize bunlar lazımdı.
Lazım da evet, katılıyorum.
Şimdi
Ama bende şöyle bir mantık var. Mesela bizim kameraya mı ihtiyacımız var? Atıyorum drone aldık. Drone'un taksidi bitsin, ondan sonra kamera alalım. Sırayla gidelim. Ne bileyim bunun taksidi bitince mikrofonu değiştirelim. Ama benim kocam sabırsız olduğu için hepsini aynı anda almak zorunda.
hepsi aynı anda olmalı. Şimdi mesela kanka kamerayı aldık. Sana soruyorum. Bunu aldık. Gimbal almazsak nasıl kullanacağız bunu?
Elimizde tutarız, bir iki ay idare ederiz yani.
Hayır.
Edemez miyiz?
O kadar profesyonel bir cihazı bak oradan böyle yaptı adam direkt.
O zaman mikrofonu sonra alırdık mesela.
Ama mikrofonu takmazsan nasıl sesi ileteceğim?
Vardı mikrofonumuz.
Bununla mı ileteceğim?
Hayır.
Bir tanesi çal.
Normal eski mikrofon vardı ya. Mini.
Mini. Olsun abi. Şimdi bu kadar iyi bir cihaza babam. Şimdi bu kadar iyi bir cihaza gidip mic mini mi takalım?
Yani takalım, ne olur ki?
Takalım yani.
Editörümüz sen okey misin? Bak o da okey değil.
Hayır değilim.
O da benim gibi düşünüyor.
Yani olabilirdi mi diyorsun?
Olabilirdi.
Bence olmaz. Arkadaşlar olmaz. Bakın. Bu iş olmaz.
Sen bu yaz bunların parasını çıkaracak mısın?
Yani deneyeceğiz.
Ben bu 70 bin lirayla kamera almazdım. Mevcut ekipmanlarıma devam eder. Bu parayı da faize yatırırım.
Evet anneanneciğim, bu da orada kaldı.
Sonrasında da haram yemiş olurduk. <laughs> Tepe taklak gelirdik.
Ama onu alamayız ki, çok yüksek anneanneciğim.
Ama bak.
O yüzden bu haldeyim.
<laughs> Bak.
Nereden görüyorsun?
Biz bir senede kanka 5000'den 30.000 31.000 olmak üzereyiz.
Burada otururken.
3000.
Tamam mı? Yani ortalama bir yazda 25.000 artmışız. Benim hedefim zaten kış boyu 40.000 hedefini, 40.000 bandını geçmek.
Evet. Gıda anne, gıda.
Yaz sonunda da 100.000 üstü olmak.
Evet.
Bunlar olması için beni moral ve motivasyon olarak ileriye getirecek bir hamle yapmamız gerekiyor.
Benim kocamın moral motivasyonu nedense bize çok pahalıya patlıyor ya.
Lütfen moral ve motivasyon için like atın.
Oğlum evet arkadaşlar.
Evet ya, parayla motive oluyor adam.
Bu da bizim ilk YouTube videomuz olduğu için bak moral ve motivasyonu sağlamamız için bu videoya altına yengenizi ikna edecek bir sürü yorumlar yazın.
Şu an gerek yok. Evde de var. Oynamıyor, boş ver.
Peki kaç like bekliyorsun ilk videona?
Yaparsın abi.
Evet ya, bir tahminin var mı?
İlk videodan vallahi bana ya ben YouTube'u bilmiyorum, o biliyor da buradan 1000 abone olduğunu düşünsene.
Çok güzel olur.
Abi buradan 1000 abone olursa bak arkadaşlar bu videodan 1000 abone gelirse tam ilk videoda, ikinci videoda 50 bin liralık alışveriş.
Çok güzel bir başlangıç olur. Daha çok gaza gelir bu arada.
<laughs>
Ne? <laughs> Kalp krizi geçireceğim.
Saçmaladı.
Bak hepsi sizin için. Tamam. <laughs> Vallahi benimle alakası yok.
Baba ben şeyi merak ediyorum. Ne zaman kâra geçeceğiz?
Gerçekten.
Ama şeyi düzeleceğiz inşallah. Bilmiyorum.
Kocamın söylediğine göre 5 sene sonra çok zengin olacakmışız.
Şöyle bir şey var. Biz kanka bir şey söyleyeceğim.
Biz ona inanarak bir şeyler yapıyoruz ama bakalım.
Ben mesela böyle ekipman alıyorum. Tam birazcık böyle mesela Instagram'dan birazcık bir gelir elde ediyoruz. Ben ekipman alıyorum, tekrar eksiye düşüyoruz. Tam bir adım gidiyor.
Yatırım.
Yatırım yani, ne diyelim.
Ha, yatırım. Oğlum sizden aldığımızı size geri veriyoruz işte yani. Daha iyi içerikler için.
Kaç like bekliyorsun?
Kaç like, videoya kaç like bekliyorsun? Sen?
Demin onu sormuştum.
Ben direkt aboneye girdim.
Ben de YouTube'dan hiç anlamıyorum. Sen bir tahmin söyle.
Kanka sence bu videoyu bir YouTuber olarak.
Yani.
Bu arada bizim videomuzu çeken arkadaşımız eski bir YouTuber. Bayağı iyi bir YouTuber bu arada. Çok yüksek takipçili sayfaları vardı. Hala var. Çaktırmıyor. Tamam mı? Sen olsan bu videodan kaç takip gelir? Yani izleseydin izler miydin?
Takip değil, like, like.
Like.
Tamam, kaç like gelir sence bu videoya?
Kaç like gelirdi?
<laughs>
O zaman biz nasıl tahmin edelim?
<laughs>
Yani 1000 like isteyin.
Tamam, 1000 like istiyoruz.
Oğlum 1000 like az lan.
Başlangıç için şımarma ilk videon.
Abartma ilk video.
Takipçi istiyorsun.
İsteyenin bir yüzü kara vermeyen eşşoğlu eşek demişler.
Ama genelde böyle YouTube videolarında şöyle bir şey olur.
Evet anneanneciğim, yukarı çıkmış.
Sen mesela 5000 like istersin.
Yapacak bir şey yok.
Yıllar sonra bir bakarsın 50.000 like olmuş o video.
Gitmiş anneanne.
Ha. Olsun biz isteyelim değil mi? Biz isteyelim ne olmadı olmadı deriz.
Ya 1000 bence iyidir ya. İlk videomuzmuş zaten.
Ben 1000 abone bekliyorum. Bu videoya 1000 abone. Tamam mı?
Bokunu çıkartıyorum, 5000'de like.
Yok ya. Allah Allah.
Abi eğer samimiyetimize inanmıyorsanız Instagram Kececompany'ye geliyorsunuz, bakıyorsunuz.
Vay be.
Videoları beğenmiyorsanız dislike atın. Altına sövün bu yorumun. Yani yorumun diyorum. Bu videonun altında sövün patır patır.
Gel.
Beğenmeyen sövsün.
Gel bebeğim.
Değil mi?
Gel. Gel anneannem gel.
Kutu açılışını da evde devam edeceğiz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş gelmişlerdi zaten. Şu an devam ediyoruz.
Evet, bir daha devam edin. Ne? Zaten hoşsunuz. Abi hoştur. Ömer sen açmak ister misin? Sen görünme. Hemen sen de nerede tehlikeli şeyler var? Annesi şunu alır mısın?
Aşkım artık çocuğun yüzünü göstersek mi?
Hayır hayır, gerek yok.
Çok zor oluyor da böyle.
Şuradan şöyle açıyoruz. Bunu yakım çekim mi çekmek istersin?
Bana kalsa ben doğum gününde bayağı boy boy paylaşacağım.
Zıtta. Evet, ilk bunu açıyorum çünkü en çok kameramanımıza lazım olan şey şu an bu. Değil mi?
Ömer Yiğit gel bakayım.
Dış ses.
Hı hı.
<laughs> Merak ediyor musun yeni ekipmanını?
Hayır. Biliyorum oğlum ne olduğunu, görüyorum.
Ama nasıl bir şey? Ben boş. Baba bize boş şey vermişler, kutu. Ha bu dolu. Şöyle yapayım mı?
Sene 2020 drone sipariş etmiştim. Çin'den geldi.
Böyle mi açtın?
Öğle arası eve gelmiştim. Alelacele kargo gelince Burcu gel dedi. Koştur koştur geldim. Hemen çalıştırdım, açtım. Ters takmışım, yandı direkt.
Drone.
Hiç kullanamadık.
Evet.
2020'de bir de.
Evet.
Bir de deli paraydı o zaman ilk çıktığı zamanlar. Nasıl yaptın?
5000 lira maaş alırken ne kadar? 1600 liraya falan almıştım.
Şu an 60 bin lira maaş aldığını varsayarsak.
20 bin lira, 30 bin lira. Yok, 20 bin lira.
Kardeşim şunun güzelliğine bakar mısın ya? Arkadaşlar bunda hem profesyonel kamera ile çekim yapabiliyoruz hem telefonla. Ama nasıl yapacağımızı ben daha bilmiyorum. Ömer Yiğit'i alabilirsin.
Bayağı iyi duruyor bu arada.
Çöpümüzü atabiliriz. Şunun içinde de...
Bakayım şuna, versene şuna. Oha, ben böyle bir şey bu ne?
Ah, kardeşim bak bu da
Bu ne? Bu ne? Silah mısın sen, nesin?
bak bu da el tutamacı.
Abi çok iyi.
Aa, kankam bak.
Çok iyi. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Iiii, yalaka kötü.
Bu ne kadar?
26.000 küsürdü.
Bir şey değil mi? Kameram olmasın şu olsun.
26.000'den kaça düştü?
Çok havalı değil mi?
24'e.
Çok havalı.
Onu siz bir de açılınca görün. Bak kanka bu da böyle.
Optimus Prime.
Aynen. <laughs> Gerçekten.
Evet.
Tamam kanka, ben bu süper zaten.
Kanka bu ne?
Bu şunu gösterip duruyor. Bir de bu vardı.
Kanka tamam da. Aa dur. Al.
Bir de
Ömer bana da muz getirdi insan. Ayıp.
Ömer Yiğit'e 3000 like.
<laughs> Ömer kaçtı direkt.
Ömer Yiğit'e 3000 like. Bu atmıyorsun kardeşim.
Ömer Yiğit'in elimde öyle videoları var ki paylaşsam.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Bu nasıl cümle?
<laughs>
<laughs>
Kardeşim 10 üzerinden kaç mutlusun şu an?
Bunu YouTube'dan 10 üzerinden değil oğlum, 1000 üzerinden falan değerlendirelim.
Ya matematiksiz bu çocuk ya. 10 üzerinden 10 da 1000 üzerinden 1000 de aynı ya hani.
<laughs> Ben hiç böyle düşünmemiştim. O zaman 10 üzerinden 10. Tamam, bu kadar açıldı mı kanka? Bu tamam mı?
Bu açıldı. Şu bir daha göster.
Bunu kurmuyoruz değil mi? Oğlum burada Büş niye küpen var senin ya?
Göster.
O mu yani sorun şu an?
Bunu şöyle falan açıyorlar. Bunu birazdan YouTube'dan kurcalarız, ona göre yaparız. Şimdi açalım derken kırmayalım yeni cihazı, değil mi?
Tamam. Bence de.
Bu kenarda dursun.
Evet. Mikrofon.
Bence de en son en önemlisini, en pahalısını açalım. Ben bunu Ömer Yiğit kırmadan şuraya koyayım.
Burcu farkında mısın bilmiyorum ama kredimiz bitti.
Nasıl?
Bizim kredimiz bitti de şu an.
Ha, yeni ekipmanlar için. Kanka o zaman şöyle yapalım mı?
Kredimiz bitti.
Bak.
Yapalım.
Şöyle yapalım.
Olur.
Bizde bu ekipmanlar var.
Tamam.
İhtiyacımıza ne?
İhtiyacı olana verelim.
Hayır lan, abart.
<laughs>
Yerdeki çöpleri çeker misin? Büş birazdan bunları tek tek bana temizletecek. Böyle yapacak. Sabah benim müşterim var. Bu dükkan hep dağılıyor. Hep senin yüzünden dağılıyor. Evet, mikrofonu açıyoruz. Söylemiştik. DJI Mic Mini'miz vardı. Direkt böyle direkt level atladık, en üstüne geçtik. Ah, ben en sevdiğim abi DJI'nin en sevdiğim şeyi çantası. Şu çantaya bayılıyorum. Çok kullanışlı. Şöyle hemen. Oğlum sanki bu önceden açılmış gibi lan. Büş bir gelsene. Arkadaşlar yorumlarda bir belirtir misiniz? Bu ürün sanki daha önce açılmış gibi değil mi?
Bakayım.
Bak istersen.
Açılmış değil mi?
Buradayım annem. Ömer ne yiyorsun bana da ver. Hadi gel balıkları takalım. Tamam aşkım.
Oğlum içimi rahatlatmak için açılmamış falan deme. Baksana şu.
Bence bir şey diyeyim mi? Açılmamış.
Emin misin?
Yok açılmamış asla. Bak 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 bak, gördün mü?
Ha evet arkadaşlar, adamların günahını aldık.
Bak.
Gene bir hak GG.
Haklarına girdim abi.
<laughs> Oğlum bu miniden bayağı büyük.
Ne bu?
DJI Mic 3.
DJI Mic 3. Aman Allah'ım.
Abi DJI böyle bir şey söyleyeceğim.
Şunun güzelliğine bak.
DJI bize sponsor olması lazım. Şu mıknatısları bakın. Çok güçlü mıknatısları var.
Bir dakika, bu kaçıncı YouTube videon?
Bir şey söyleyeceğim. İlk videom sana bir şey söyleyeyim.
İlk YouTube videondan DJI'dan sponsorluk mu talep ediyorsun?
Edeceğim tabii. Instagram'da tam bugüne bugün 30.900 takipçim var. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir gün ne oldu biliyor musun? Büş'le video çekmeye gidiyoruz. Bunu anlatmadan geçemeyeceğim. Yeni mikrofon aldım. Çok hevesliyim. Tekneyle bir yere gideceğiz. Çalış'ta gün batımını çekeceğiz. İşte Büş'e sürpriz yaptım. İşte 150 TL'ye mükemmel aktivite diye. 150 liraya böyle denizden gün batımında Çalış'a geçeceğiz Fethiye'den. Kanka tam dedim ki Ömer Yiğit dedim, yakandaki mikrofonu alır dedim.
Ha düşürdünüz, denize düşürdünüz.
Denize düşürür dedim, tamam mı? Bak bunu dedim nasıl olduysa böyle tam böyle yine şeyliydi. Mıknatıslıydı. Şuradan şöyle tutayım dedim. Bir tuttum tık dedi. Laps suyun içine. Ne oldu? Ömer Yiğit de düşürecek tane, biz düşürdük. O zaman 7700 liraya almıştım. Gittim bir tane tekine, yani psikolojim benim el vermez yani. Burada mesela bir tane eksik olsun hemen psikolojim bozulur diye gittim hemen o an sipariş verdim.
3300 liraya bir tane daha mikrofon sahibi olduk. Ömer Yiğit'e bok atarken kendi kendimizi rezil etmiş olduk. Bu arada şarjı full.
Oo. Ay.
O şak diye kapandı, güzel kapandı.
Versene o rüzgarlık. Oh, aman Allah'ım. Ne pop filter mı?
Arkadaşım şu kanka baksana, bir şey söyleyeceğim.
Pop filter.
Biz bu cihaz açılmış abi. El izlerine bak. Ben değdim mi? Birazdan videoyu geri alacağım. Ben değmedim abi. Değsem bile bu kadar değmedim. Şuradan şuraları bir çeker misin kanka? Yakın çekini alabiliyor musun?
Parmak izi mi tespit etmeye çalışıyoruz?
Ya var kanka bak.
Bir dakika. Odakladım oraya.
Kanka bu cihazı ya açmışlar ya denemek için açmışlar. Bak bir şey söyleyeceğim. Bu cihaz kesinlikle açılmış. Normalde bir şey söyleyeyim mi? Normalde bunlar üstünde takılı gelmiyor.
Nerede oluyor peki kardeşim?
Bunlar normalde ya belki bunda farklıdır ama
Dur lan seni odakla. Ha.
normalde bu bunun içinde geliyor kanka. Bak şuradaki şu göz var ya.
Kaç kere sipariş ettin?
İki kere.
Bu ikinci mi?
Hayır, bu üçüncü.
<laughs> Maşallah.
Ama bu cihaz değil. Belki bu cihaz da farklıdır ama bence bu cihaz açılmış.
Anladım. O zaman video bitince bakalım ya. Bir kutu açılış falan bakalım.
Evet. Biraz inceleyelim. Onu da koyar mıyız bir yere?
Dur hemen hemen.
Aç lan, evet aynen. Hiç yayını şeyi kesmeden. Aşkım bence açılmış. %100 bu açılmış.
Mic kaç bu?
Mic 3. Ya %100 dedim de çok baksana. Çok emin konuştum ama. Yenge bak. Gel bir yakından. Şunun üstündeki şeyleri görebiliyor musun?
Kablosuz mikrofonlar arasında artık standartları belirleyen ürün olduğunu düşündüğüm DJI Mic 3'ü kutusundan çıkarıyorum.
El izlerini.
DJI kutu içeriği ve sunum açısından ürünlerine özenen bir firma denebilir.
Ben de merak ettim.
Yeni nesil hem ciddi oranda küçülmüş hem de ses kayıt kalitesi olarak çıtayı daha yukarı çekmiş.
Ya şuraya bir odaklasın. Tıklasana burada.
Kutudan ilk olarak hoş bir taşıma çantası çıkıyor.
Heh tamam.
Bir adet jacklı kablo, Type-C kablo, iki çift rüzgar önleyici, iki adet ürünü takmak için mıknatıs çıkıyor.
Bak.
Ayrıca bu tip ürünler TWS kulaklık benzeri bir şarj kutusuyla geliyor. Bu sette kutudan 2 adet mikrofon ve alıcı çıkıyor. Ek olarak direkt bağlantı için Type-C
Gördün mü?
Aa!
uç ve 2 adet yaka klipsi de içeriyor. Tek şarj ile yaklaşık 57 saat kayıt ömrü sunabiliyor. Tabi bu süre kayıt kalitesine göre ciddi bir şekilde düşebiliyor. Yeni videolarımda sesimi bu mikrofondan duymaya
Bir şey diyeyim mi? Önemli mi?
Bence önemli.
Ne yapacaksın peki bununla alakalı?
Gideceğim, şikayet edeceğim. <laughs>
Çok mu beyaz ya yüzü? Şu an.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben yani daha önce birkaç videoda da denk geldim. Birini şu an hala 10 üzerinden 10 mutluyum ama bu durum beni çok rahatsız etti.
10 üzerinden şu an kaç mutlusun?
Sizi etmedi mi?
Ya, ben bu şikayet süreciyle uğraşmamak için hiç uğraşmazdım.
Kanka belki ama bir şey söyleyeceğim. Belki kullanılmış ve bir sıkıntı yaşayıp tekrardan paketlenilmiş ve gönderilmiş. Ben bununla 2 gün sonra sıkıntı yaşarsam ne olacak?
Tamam garantim var da niye garantiyle uğraşayım? Ben parasını verdim ve sıfır ürün almak istiyorum. Kutuyu aç, yani jelatinini açar açmaz anladım yani. Demek ki tam baksana.
Evet. Bu arada bir şey diyeyim mi bak? Şu an uzun video...
Bir şey söyleyeceğim. Bak.
Beni dinler misin?
Bak.
Bir dakika.
Sen beni dinle.
Özür dilerim.
Şu ürüne bakın. Bak jelatine.
Dur.
Yenge baksana.
Dur yetiş.
Gel bak. Ben bunu açmadım daha.
Evet.
Şuna bak. Bak.
Evet.
Doğru.
Açılmış, evet. Kesinlikle açılmış.
Aynen açılmış bunlar ya. Başından beri öyle hep her şeye.
Bak. Bak.
Allah'tan video çekiyorlar.
Muhtemelen bu ürün ne oldu biliyor musun? Bu ürün ne oldu? Ben söyleyeyim. Yani tahminime göre. Bu ürünü yine benim gibi birisine hani açılışını yap, kutu açılışını yap diye reklam amaçlı gönderdiler ve bu videoyu çekti. Daha sonrasında paketledi. Ürünleri geri gönderttiriyorlar çünkü hani reklam karşılığı para veriyor ya adam.
İade etmiş olabilir birisi.
Tam iadeli ürünü bana niye sattı ki?
Kutu açılımı yapılmış bir ürünü niye sattı? O da var. Aynı.
Tamam ama ben böyle bir şeyi bana söylemediler. Ben niye böyle bir şey talep edeyim?
Evet.
Ben bunu geri vereceğim.
Bence de.
Bence de vermelisin. Ne alaka canım?
Bence de. Bence yorumlarda söyleyin ama cidden ben bunu geri vermeli miyim, vermem.
Evet.
Yani abartıyor muyum?
Vermelisin doğru. Ben vermezdim de.
Bence. Mesela kanka sen şuna çok heyecanlandın ya. Şuna çok heyecanlanmıştık ya hep beraber. Bu çok güzel bir cihaz.
Evet.
Bu mesela açılmış olsaydı rahatsız olur muydun?
Olurdu ya.
Evet. Her türlü olurdum.
Sen de olur.
Ben olurdum. Ben de olurdum.
Şu an modum düştü. Bunu açmak istemiyorum. Bunu kenara koyuyorum.
Tamam onu işte.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Aha, at onu. At. Çöpü şuraya at.
Peki nasıl direkt fark ettim? Çünkü detaycı bir adamım.
Bunun için geliyorlar.
Zaten şuradan bile anlaşılıyor. Hiçbir zaman hiçbir ürünün, sıfır kapalı bir ürünün garanti kağıdı bu şekilde ikiye katlanmış bir şekilde gönderilmez.
Buradayım aşkım. Tamam bitmedi.
Bu zaten garanti kağıtları arkadaşlar.
Oynamaya başladım he.
Bu da bir aslında bir şey olsun. Bu takipçilerimize bir anlatım olsun, tamam mı?
Hemen yap böyle.
Belki faydalı bir içerik olur. Normalde bu garanti kağıtları her cihazlar için kutu boyutunda olur. Bak bunu da siz de bilmiyor olabilirsiniz, unutmayın. Bu garanti kağıtları bir kutu boyutunda olur. Mesela bunun içine düz bir şekilde, temiz bir şekilde girebilecek şekilde gönderirler. Tamam mı? Bunu zaten böyle katlamalarından bile en son bunu anlayabilirdim.
Bir dakika. Hemen bunun üzerine şunu açıp garanti kağıdına bakmadık mı?
Evet, doğru. Şak diye.
Vay be, A670 yok 6700.
Vay be, şart diye. Baksana şu DJI Mic yüzünden böyle mi açılacaktın ha?
Bu şekilde mi açılacaktım be? <laughs>
Bu arada çok para verdik değil mi Yunus?
Tesbih çekiyor bu arada.
Çok para verdik.
Ekber ekber diyor.
Verdik.
Annem ben anlamadım.
Oğlum biz biriz artık. Yani ben hiçbir zaman...
<laughs>
Bu da şey ekber yani işte.
Bakın açıyorum.
Ömer ekber, ekber yap bakayım.
Bak şunun temizliğini görüyor musun?
Oğlum hadi.
Evet.
Allah diyor gibi Allah.
Bak.
Diğeri şöyle.
Evet onu...
Şöyle yapıp atmışlar.
Allah.
Bak bunu da kanka fotoğraf makinesi büyüklüğünde. Yani şu kutu büyük diye düşünmeyin. Bak büş. Hiç açılmadığı böyle belli oluyor. Bak.
Nerede nasıl belli oluyor?
Bak tam fotoğraf makinesi büyüklüğünde olur. Yani dediğim gibi tam içindeki cihazın büyüklüğünde ve evet bak.
Zaten niye katlansın?
Şimdi açıyorum şimdi. Cihaz ne kadar büyük? Bak cihazın bulunduğu yer şu kadar arkadaşlar. Bakın.
Şak diye size gösterme olarak gösterdim. Bu cihaz açılmamış.
Ömer Yiğit gelir misin yanıma?
Ama bu cihaz açılmış. Bu cihazla ilgili <laughs> gerekli işlemler <laughs> 155 hemen aranacak. Oo kanka. Kağıda bir bak, dokunur musun?
Malgavi.
<laughs> Malgavi. Baksana. Şunun hissiyat. Ses geliyor mu?
Birisi dostsun ameliyat o. Kur'an görünce öpüyor, bayrak görünce falan öpüyor.
Vay. Ömer dur, amcan kızar.
Tam Türk Müslüman.
Hemen senin üstüne atayım.
Aynen Türk Müslüman. Ömer Yiğit boşuna mı konuşuyor?
Abi şuna bakar mısınız? Elimden Allah korusun düşürüyormuşum. A6700. Bunu söylemiştim zaten. Yapay zekaya da sordum. Birkaç tane fotoğrafçı arkadaşa da sordum. A6500 önermişlerdi. Ben daha bir üstü olsun dedim. <laughs> A6700 aldım. Alakası yok halbuki.
Her zaman en iyisi olmalı.
Bildiğimden değil arkadaşlar. A6500'ün üstü A6700 olduğu için daha iyidir diye düşündüm. <laughs> Bu arada
Bu arada video başlığı belli oldu kardeşim.
ne oldu?
70.000 donate geldi.
<laughs> Aldığımız ürün çöp çıktı.
Hevesim kursağımda kaldı.
Aynen babam öyle açılıyor. Bak bu hevesli olacak ama ben size söyleyeyim. Açtık bitti, ne olacak şimdi?
Çok şanslısın.
Bu kadar mıydı?
Bitti bu kadar. Daha ne yapacaksın?
Oğlum ben adamlarla sohbet ettim. Ne
Et.
Aşkım
adamlar?
Daha ne kadar sohbet edeceksin?
yeter daha. Daha ne edeceksen Allah aşkına.
<laughs> Şey desen oğlum kim var ki? Bir kişi bile yok.
Aa ne demek kim var ki? Sen oğlum Instagram'dan hikaye atacaksın.
Aa.
Keşkeye atacaksın. Reels atacaksın.
Bu arada
Bir de kendi YouTube'da
kaç kişiyiz kanka şu an? Instagram'da bak, Instagram'da 31.
250.
250 var mıyız YouTube'da?
Var mısınız?
Vallahi.
Baksana bir. Bak Instagram'da 31 bin kişiyiz.
Ben abone miyim acaba?
Bu arada arkadaşlar Facebook'u da boşa atmayın ha. Facebook'ta da 8300 kişiyiz.
Bence de Facebook'ta da az değiliz.
8500 yaklaşık 40 bin kişiyiz neredeyse. Büyük bir aileyiz. Ama YouTube'da daha ilkiz. Arkadaşlar bizi ilk videodan küstürmeyin.
227 aboneyiz.
Vay, bence gayet iyi. Bir şey söyleyeceğim. İlk günden bizi YouTube'a küstürmeyin. Şu videoya güzel like'larınızı atın.
Şu kısa videolarımız da fena izlenmemiş bu arada.
Şu güzel like'larınızı atın, tamam mı? Hani şöyle yapalım. En azından YouTube'a girdik ya. Böyle bir kendimize gelelim, yolumuzu bulalım en azından.
Bir aleykümselam like'ı.
Ha, bir aleykümselam like. Ulan bu adam da işte karşımıza çıktı, ne boş konuştu falan demeyelim. Bir yorum atalım, beğeni atalım.
Ulan adam 70.000 TL'lik 70.000 TL atıyor.
Ha, bir like atmıyorsanız yazıklar olsun.
Dur lan öyle diyor.
<laughs>
Öyle. <laughs>
Abarttın mı?
Evet.
<laughs> Oğlum adam 70 bin. Bak 70 bin liralık donate atıyor.
Ömer babanın kablosunu ver.
Ben sizden para pul istemiyorum arkadaşlar.
Babanın kablosunu ver oğlum.
Bir like, bir abone, bir beğeni, bir...
Kardeşim tüm abonelerim 1 TL atsa
<laughs> Yok ki.
200 225 TL.
<laughs> Bak like, yorum, Instagram'dan takip, Facebook'tan arkadaşlık isteği.
Ne düşürdün ya?
<laughs> Eve gelip bir temizlik, bir yemek.
Isırma.
Evet, bitir artık.
Dur. Bütün ekipmanlarımı elime alayım. Ya ben ama bunu alasım yok elime.
Al onu at.
Bu benim kafamı karıştırdı.
Hevesi kaçtı.
Bunun için indirim isteyeceğim. Ya indirim versinler.
Ya sen ne çirkef çingene bir adamsın.
Haklı değil miyim?
Haklı değilsin.
Niye? Ama bak kanka bir şey söyleyeceğim.
Haklısın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hemen giriyorum. Bana bir telefon verir misiniz? Bir telefon. Şık şık post prodüksiyon atın hemen. Şak nasıl geldi? Aşk Ömer bir susar mısın? Şuradan 2 dakika gör. Ya da ben bunu iade edeceğim. Hiç açılmamış bir kutu alacağım. Çünkü ben 20 lira para verdim.
Sen bunu iade ediyorsun, Amazon'dan alıyoruz.
Amazon'dan alıyorsun.
Evet. Doğru, mantıklı.
14.700.
Doğru, doğru.
Evet, haklısınız kızlar.
Ben bunun böyle olduğunu bilseydim aldırmazdım sana.
<laughs> Haklısınız kızlar dedi ve yapma.
Hem de kullanılmış yeni gibi olanı alın.
Yani.
Evet, kullanılmış yeni gibi. Evet.
Karı ne kadar oluyor?
6000 lira. Arkadaşlar YouTube'un ikinci videosu bu olsun.
<laughs>
Gel anneciğim hadi.
20 bin liraya aldığımız ürün açılmış ve kullanılmış yeni gibi çıktı. Biz de gittik aynı paraya 14 bin liraya aldık.
Ömer.
Bu da
25 dakika sadece burada kayıt oldu, vedalaş artık.
tamam.
Hadi aç.
Arkadaşlar bizi beğendiyseniz <laughs> ya kapat şu kapıyı, ses çok geliyor.
Çabuk.
Yaşadığımız bu sorunları gördünüz. Nasıl kapatacağım oğlum, ne diyeceğim?
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar
Kendinize iyi bakın.
tamam.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyen, like atmayan olursa <laughs> onların evine gelirim. Tamam. Beğenmediyseniz dislike ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Küfür olarak.
Küfür etmesinler canım.
<laughs> Beğenmediniz diye.
<laughs> Beğenmedik deyin geçin, küfüre gerek yok. Ben size sövüyor muyum? Neler? <laughs> Hepinizi çok seviyorum. O, hepiniz dediğim iki.
Kimi bu arada?
<laughs>
<laughs> Kimi tam olarak? <laughs>
Yok olan aboneler.
Seveceğim.
Ha, hepiniz.
Seveceğim. Hepinizi çok seveceğim.
Arkadaşlar 100.000 kişi olduğumuzda ben bu adamı birinci kişiden beri <laughs> takip ediyorum demek için büyük bir şansınız var.
Birinci kişiden beri.
<laughs> İlk yorum atanı like'lıyoruz. <laughs> Bu kadar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.
İkonik bir veda yap.
Ne nasıl?
İkonik bir bay bay yap.
Ha şöyle. Oğlum olmadı.
Bu ikonik mi oldu?
İkonik olmadı. Sıradan oldu. Ne yapayım? Herkese keşkekli gün. <laughs> Herkese keşkekli günler. Keşke ne olduğunu bilmedikleri için. Diğer videoda bunu açıklayacağım.